Royal Marina Restoran Çiğdem Aydın'la Günaydın'ı sunar.
Günaydın değerli izleyenler, yeni bir güne hoş geldiniz.
Akaryakıta yine zam kapıda gibi görünüyor.
Gündem Kıbrıs'ta başlayalım. Yollarda can pazarı, Gündem Kıbrıs'ın bugünkü...
Ortada hasta var, hastanın sahibi yok.
Günaydın değerli izleyenler, yeni bir güne hoş geldiniz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden, başkent Lefkoşa'dan sesleniyoruz. Her sabah olduğu gibi bu sabahta yeni bir güne uyandık. Tabii ki yazılı basında yer verilen haberleri sizlerle beraber paylaşacağız. Umuyorum enerjiniz bol olur, güzel olur, keyifli bir gün geçirirsiniz. Yavaş yavaş artık hafta sonuna doğru yaklaşıyoruz. Günlerden tabii ki bugün çarşamba. Çarşamba mı? Ahmet, çarşamba. Artık günleri de şaşırdık. Neyse, sabah çok hoş, güzel bir ileti gördüm şeyde, Facebook'ta. Onun enerjisiyle, onun güzelliğiyle gelmiş oldum işe. Neyse, inşallah bunu size yansıtabilirim. Çünkü konularımız aslında çok da böyle şey değil. Yani gülümsetecek konularımız yok. Neden? Çünkü gündemde bir asgari ücret meselesi var. Dün hayat pahalılığı konusu açıklandı. İstatistik Kurumu bir takım rakamlar açıkladı. Açlık sınırı açıklandı mesela. Açlık sınırına baktığımız zaman asgari ücretin açlık sınırı üzerinde kaldı. Hal böyle olunca da yeni bir yıla girerken Kasım ayını yavaş yavaş geride bırakacağız. Aralık ayı. Aralıktan sonra yeni bir yıl gelecek. Yani 1-1,5 ay sonrasında yeni yıla aç olarak girecek asgari ücretli. Çünkü açlık sınırının rakamları bize asgari ücretlinin yeni yıla aç olarak gireceğini gösteriyor. Az sonra Gündem Kıbrıs'ın ön sayfası ve manşetinde sizinle beraber paylaşacağım. Çok ciddi ve vahim bir tablodan bahsetti Halkın Sesi. Yine onun ayrıntılarını sizlerle beraber paylaşacağım. Güne yansıyan gelişmeleri birlikte aktaracağız. Evet.
<laughs> Gerçekten takıldım. <laughs> Cidden takıldım, çok özür dilerim. Yani sabah sabah gördüğüm bir video vardı da. Şimdi o videoyla ilgili bir espri falan yapalım diye düşündük. Sonra dedim ki boş ver hadi yapmayalım. Çünkü kafasına bazılarının taş düşse benden bilecek durumda. Dolayısıyla <laughs> sevgili Ahmet Hasan mesela ekip arkadaşlarımızla konuşurken acaba bir espri yapsak kaldırırlar mı bunu falan diye düşündük. Tabii ki izleyicilerimin kaldırması veya şeyinden bahsetmiyorum. Yani hazmetmesinden bahsetmiyorum. Bahsettiğim şey aslında şu. Yani espriyi veya işte şakayı yapacağımız kişiler kaldırır mı bunu diye düşündük. Sonra dedik ki aman boş ver, en iyisi yok saymak. Ama siz anladınız herhalde. <laughs> Neyse, ben size bilahare nereden bahsettiğimi <laughs> özelden söyleyeceğim. Ve buradan böyle dedik yani nasıl yapalım o espriyi, takılsak mı, şöyle mi yapsak, böyle mi yapsak, şöyle mi etsek falan diye bir espri yaptık kendi kendimize. Kendi kendimize eğlendik yani burada. Vallahi enteresan. Sonra dedik ki hani takıldı düştü gibi olsun. Vallahi takıldım. <laughs> Cidden takıldım. Hay Allah'ım ya. Allah da seni güldürsün sevgili Serdinç. Ne söyleyeyim sana da ayrıca günaydın. Evet, Nazım Ramadan, günaydınlar, iyi yayınlar dilerim dedi. Günaydın sevgili Nazımcığım sana. Seldal Bozyiğitbaşı, günaydınlar Çiğdem Hanım demiş. Günaydın Seldal. Mehmet Erdoğan, <laughs> günaydın, iyi yayınlar demiş. Bu arada Ahmet hakikaten bayılıyor yani. <laughs> Bir şey olacak ona orada bugün. <laughs> Onu söyleyeyim. Namık Kemal Kızar abim, günaydın abim demiş. Günaydın Namık abicim, selamlarımı gönderiyorum sana da. Fikret İpekçioğlu, günaydınlar, iyi yayınlar Londra'dan. Dokunulmazlıklar kalkacak mı yoksa işlerine mi gelmiyor? Dubai Meclis YNYN demiş. Bilmem yani kalkmaz dokunulmazlıkları falan diye düşünüyorum. Şermin Türeller, günaydın canım, hayırlı yayınlar, seviliyorsun demiş. Teşekkürler Şermin Hanım. Mustafa Özcan abim günaydın demiş. Günaydın Mustafa abiciğim. Tolga Fraterni günaydın abla demiş. Günaydın ablacığım, sana da selamlarımı gönderiyorum. Güzel bir gün geçir. Bu arada sosyal medya ağlarımızı lütfen takip etmeyi unutmayın. Sevgili Hasan Koç az önce geçti. Hemen ekranın altından işte Facebook, Instagram, Instagram'da da Gündem Kıbrıs'ı sakın unutmayın. Instagram, bak şu an getirdi sevgili Hasan ekrana. Instagram'da Gündem Kıbrıs'ı takibi almayı unutmuyorsunuz.
Twitter'da yine biz varız, X'te, yani eskiden Twitter deniliyordu, dilimize öyle kalmış. Facebook adresimizi az önce ekrana getirdi sevgili Hasan. Dolayısıyla hepimizi böyle bir takip edelim. Bu Twitter'ı da bir ara Samet Bey geldikten sonra yenilesin. Artık kuş yok, X var. Onu düzenleyelim. Bu arada isterseniz bizi YouTube'dan da takip edebilirsiniz. Onu da söylemiş olalım. Yani kısaca her yerdeyiz ama bazılarının hep aklındayız. <laughs> Onu görebiliyorum. Ve Nermin Kadı günaydınlar demiş. Günaydın sevgili Nermin. Sana da selamlarımı gönderiyorum. Evet. Ne oldu, birileri arkada yıkıldı gibi. Mustafa Özcan abim, Sayın Sağlık Bakanımız tansiyon, kalp, şeker hastalarının ilaçları hastanelerinizde yok demiş. Bakın bu çok önemli. Tansiyon, kalp ve şeker hastalarının ilaçları hastanelerde yok. Eczanelerde vermiyor. Duyarsız Sağlık Bakanlığı ve Çalışma Bakanlığı'na en derin saygılarımı gösteriyorum, gönderiyorum demiş sevgili Mustafa abicim. Mustafa abicim, bununla ilgili bir haber belki yaparız, ne dersin? Bir arkadaşlarımız araştırsın, baksın. Araştırsın derken şundan bahsediyorum. Yok ki sana inanmıyorum. Sana inanıyorum ama şöyle yapmamız lazım. Bir iki yerden bir röportaj, bir şeyler alalım. Arkadaşların gündeminde olsun. Ahmetciğim sen unutma, tamam mı? Tansiyon ilaçları vesaire. Ve Gündem Kıbrıs modern yüzyılın köleliğini bugün manşetine taşıdı. Nedir modern yüzyılın köleliği? Asgari ücret. Asgari ücretle çalışmak. Asgari ücretin zaman zaman ülkemizde kaldırılması ve niteliğe göre, işte çalışma hayatındaki varlığına göre, performansına göre veya atıyorum işte ya birçok şirket aslında asgari ücretle çalıştırmıyor ama asgari ücretle çalıştıran şirketler var. Dolayısıyla asgari ücretli, başta da söyledim ben, açlık sınırının altında kaldığından asgari ücretli yeni yıla aç girecek. Bunun ben o bu söylediği için değil. Rakamlar bunu gösteriyor bize. Kıbrıs Türk Amme Memurları Sendikası Ekim ayı açlık sınırını değerli izleyenler 17.472 Türk Lirası olduğunu açıkladı. Açıklamanın devamında asgari ücretin 445.16 sterlin, açlık sınırının ise 495.83 sterline denk geldiğini vurguladı. Sendika Başkanı Güven Bengihan tarafından yapılan açıklamada İstatistik Kurumu'nun resmi rakamlarına göre ülkemizde 2023 Ekim ayında %1.92 enflasyon meydana gelmiştir. Yıllık enflasyon %78.60 olmuştur. Maaşlara etki edecek olan son 4 aylık enflasyon %33.36 olarak hesaplanmış. Vatandaşsa bu duruma tepkili. Dün Gündem Kıbrıs bir post çıkmıştı. Asgari ücret ne kadar? Asgari ücretin dışında açıklanan açlık sınırının ne kadar olduğunu ve altındaki yorumlara baktığımız zaman hakikaten insanların çok ciddi ve tepkili olduğunu görüyoruz. Bizler açlıkla mücadele ederken, yaşama tutunmaya çalışırken siyasi partiler ve iktidar dahilinde kurultaylarla uğraşılıyor diye vatandaş isyan etmiş durumda. Türkiye'den Kayıp Şahıslar Komitesi'ne çok ciddi bir yardım var. 100 bin dolar. Bakın, Türkiye Cumhuriyeti işte 1950'lerde, 60'larda, 70'lerde, yani o yıllarda, savaş yıllarında kaybolan Kıbrıslı Türkler, kaybolan Kıbrıslı Rumların bulunabilmesi için Kayıp Şahıslar Komitesi'ne 100 bin dolar bağışta bulundu Türkiye Cumhuriyeti. İnsanlar 50 yıldır, 40 yıldır, 35 yıldır kayıplarını arıyor. Eşini arıyor, çoluğunu çocuğunu arıyor vesaire. Dolayısıyla bu insanların bulunabilmesi için ihbarlar çok önemli. O yüzden özellikle yaşça bizden büyük olanlara buradan bir seslenelim. Sosyal medya kullanıyorlar mı bilmem ama neticede sosyal medya kullanan akrabaları olur. Konuşun, dedelerinizle konuşun. Bir yerlerde birilerinin toplu mezarları varsa bunları ihbar etsinler ve kayıplar bulunsun. Limanların özelleştirilmesi meclisin gündemine geldi. Limanlar konusu mecliste çok konuşuldu. Bakan Berova yaklaşık bir yıllık süremiz var dedi. Bunun için ön çalışmalara başlayacaklar. Limanlar özelleştirilirken ek olarak özelleştirme yasası yapılması lazım. Özelleştirmenin koşulları vesairesi belirlenmesi lazım. Ülkenin limanları, bizim şimdi biz bir ada ülkesiyiz. Limanlar, deniz yoluyla gelinen limanların özelleştirilmesi stratejik olarak tehlike arz eder mi? Bunun tartışılması, hazmedilmesi lazım. Devletin kontrolünden çıkıp özel bir şirkete verilmesi stratejik olarak Kıbrıs adasının bulunduğu nokta ve ülke olarak herhangi bir problem yaratabilir mi? Bunları konuşmamız lazım. Buradaki özelleştirmeden kasıt nedir? Devlet tamamen elini çekilecek mi? Düşünmek lazım. Bu ülkede ateşkes olduğunu unutmadan ülke sınırlarının özelleştirilip özelleştirilemeyeceğini konuşmak lazım. Yani bu ülkede herhangi bir özel bir uçak uçuramıyorsa, bu ülkede izinsiz bir helikopter bir yerden bir yere gidemiyorsa ve zaten bu sadece askerin elinde var. Bu ülkede Ateşkes koşulları varsa limanları nasıl özelleştireceksin ey iktidar? Ha? Gelelim genele. Ben gerçekten çok merak ediyorum. Limanları özelleştirmeden kasıt nedir? Çünkü eğer bir ülkede ateşkes koşulları drone, bakın drone dünyanın her yerinde dronlar kullanılıyor. Neyle ilgili kullanılıyor mesela? Görüntü almak için havadan görüntü alınır, oradan alınır, buradan alınır. Reklam filmleri, prodüksiyonlar için yapılır. Peki biz ülkede herhangi bir askeri birlik etrafında veya yanında ya da polis gibi kamu kurumlarının etrafında bir drone uçuramıyorsak siz limanları nasıl özelleştireceksiniz? Burada açıkta birkaç soru var ve ben çok merak ediyorum. Limanları ateşkes olan bir ülkede barış anlaşmasıyla yönetilen bir ülkede ve bir anayasası varken buna binaen siz limanları nasıl özelleştireceksiniz? Buradaki kasıt bence çok önemli. Sorması sorulması gereken sorular bana göre budur. Stratejik öneme sahibiz. Bunun dışında yani şu önemli değil bence. Onu söyleyeyim. Yani işte peşkeş çekiyordu, ona veriyordu, buna veriyordu, şöyle yapıyordu, böyle yapıyordu. Bunların hiçbirini zaten yapamazlar. Yapıyorlarsa sorum şudur. Ateşkes anlaşması bitti mi? Yani bakın bunu konuşmamız lazım. Bence sorgulanması ve sorulması gereken budur. Özelleştirmeden kasıt nedir? Birazcık bunu iktidarın açması, muhalefetin sorgulamasını temenni ederim. Sadece limanlarda X-ray cihazı vesaire falan filan bunlar yok biliyoruz. Bunlar olsaydı zaten başka türlü şeyler olurdu. Soru şu: özelleştirmeden kasıt nedir? Teknik, takip teknik cihazlardan mı bahsediyoruz? Yoksa devlet limanlardan vaz mı geçiyor? Vazgeçiyorsa bir problemimiz vardır. Nasıl vazgeçecek vesaire. O özel şirketler ya da şirket nasıl görüşme yapacak? Mesela sivil savunmamız, askerimiz, şunumuz, buyumuz falan. Bilmem. Bence bir garip durum. Başka bir şey söylemeyeceğim. İçinde bulunduğumuz koşullar gereği bir garip durum. Onu söylüyorum yani. Ve devam edelim efendim mesajlara. Mustafa Özcan çok iyi olur demiş. Teşekkürler Mustafa abicim. Hatice Yarıcıoğlu, günaydın canım. Harupları almayı düşünüyor mu bu devlet? İyi yayınlar. Haruplarla ilgili rakam belirlendi. Fakat alıp almayacakları, üreticinin satıp satmayacağını hakikaten bilmiyorum. Gıynık, fakirler çoğunlukta, zenginler azınlıkta diye bir başlık kullandı.
En düşükle en yüksek gelir alanlar arasındaki eşitsizlik ölçüsü 6.7 kat arttı. Gündemin bugünkü manşetine benzer bir manşet ön sayfada yer alıyor. Bağımsız gelir dağılımında eşitsizliği bugün manşetine taşıdı. Ön sayfada yine Gündem Kıbrıs'ın ön sayfasına taşıdığı farklı bir başlıkla görüyoruz. Ama rakamlar aynı, sıkıntı aynı. Esasen sıkıntı zaten nerede? Asgari ücretli de. Ben güzel bir şey olmuyor mu bu ülkede? Oluyor tabii ki. Onu da Kıbrıs Gerçek yazmış. Bilim Lefkoşa açıldı. Gençlere geniş bir yelpaze sunması bekleniyor. Bu yelpazenin kesinlikle ücretsiz olacağı belirtildi. Tarihi günlerden birini yaşandı. Kıbrıs gençlerine bilim ve teknoloji kapısının açıldığı söylendi. Türkiye Cumhuriyeti'nden önemli misafirlerimiz vardı. Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın açıkçası bu açılışı gerçekleşti. Osman Aşkın Bak, Bilim Lefkoşa'yla KKTC'li gençlerin vizyonlarının geliştirebilmesi veya gelişmiş olan o vizyonlarını aktarıp aynı zamanda bunu somutlaştırması sağlanacak. Bu güzel bir haberdi. Yine sizinle beraber bunu da paylaşmış olalım. Kıbrıs Gazetesi yastık altı hazine satışta diyor. Kimde kaldı yastık altında hazine? Kim altın alabiliyor şimdi? Altınlar yastıktan altından çıkıyor da bozuluyor da işte insanlar şöyle yapıyor böyle yapıyor. İnsanlar ekmek alacak para bulamazken altın nereden buldu? Düğünler var mesela. Ahmet düğün çekimlerine gidiyor. Bizim medya aracılığıyla. Mesela Ahmet gidiyor düğünlere. Ben şimdi dönüp Ahmet'e şunu sormak istiyorum. Eskiden düğünlerde <coughs> altın vesaire takılıyordu. Sen artık çekimlerde görebiliyor musun altın takıldığını?
Sadece birinci derece aile.
Birinci derece aile sadece. Peki eskiden mesela köylüler onlar bunlar falan hep düğüne gelenler altınlar şunlar bunlar takılırdı. Şimdi o da yok. Peki yastık altında ne kaldı? İnsanlar o yastık altındakileri doymak için çıkarmaz arkadaşlar. Onları çıkarsalar çıkarsalar ki yok. Çıkarsalar çıkarsalar evlatları için çıkarır. Düğününü yapsın evladının, arabasını alsın, okulunu ödesin. Ne bileyim bir ev bir şey alacaksa eşyasına yardım etsin. O altınlar varsa bunun için çıkar. Ekmek için değil, evlat için çıkar. Bilginiz olsun diye söylüyorum. O da ne varsa tabii. Artık yok. Vahim tablo. Bugün Halkın Sesi ön sayfasına taşıdı efendim. Ön sayfa manşetine hemen bakıyorum Halkın Sesi'nin. Nüfusun %14.4'ü yoksul, fakir. Toplam gelirin yarısı %20'nin elinde. Nasıl? Toplam gelirin yarısı %50'nin elinde derken neyse geçiyorum, orayı anlamadım. En çok harcama konut için yapılmış. Ha, en çok harcama konut kredileri için yapılıyor. Barınmak için diyelim. Geçelim krediyi, onu bunu falan. Kirada olanlar da var. En çok kazandığınızı konuta yatırıyorsunuz. Yani anayasamızın hükmettiği barınma ihtiyacını, devletin sağlaması gerektiği barınma ihtiyacını yurttaş kendi yapıyor. Akaryakıta ödüyoruz. Elektriğe ödüyoruz, enerjiye. Bir de Kıptek bugünlerde böyle bir sürekli bir post ve bilgilendirici post yayınlıyor. Diyor ki prizi kapatın, yani ışığı kapatın, ampulü. Fişten diyor çekin. Onu yapın, bunu yapın. Bence gelin biz bu işi kökten çözelim arkadaşlar. Evden çıkarken kış da geliyor zaten. Zaten buzluklar muzluklar da boş, bozulacak bir şey de yok. Kapatın şarteli, çıkın. Yani tek tek olmasın. Güneş, ana vatanımızdan aldığımız güçle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni yaşatacağız dedi Başbakan Ünal Üstel. Ve sonra dedi ki Kıbrıs Haber'de bu hasret bitsin, Kıbrıs Haber'in manşetinde. Hangi hasretten bahsediyor? Hasan'cığım Kıbrıs Haber gelsin lütfen. Ha. Ne diyor? İşte Türkiye Cumhuriyeti ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti arasındaki spor müsabakalarının resmi olarak yapılabilmesinden bahsediyor. Çağrı yapıyor Türkiye'ye. Yani Türkiye Cumhuriyeti'ne diyor ki Başbakan, bizi tanı. Öyle söylüyor. Bizi tanı diyor. Sayın Başbakan, bu hasret bitsin diyor. Bunun Türkçesi o. Neyse, devam edelim. Mesajlara bakıyorum. Tolga Fratenli, şu yapılan tüm olaylar ateşkesi tehlikeye atıp kışkırtma olayıdır. Özelleştirme falan sadece ideolojik olarak cin fikirliliktir. Tolgacığım olabilir. Olabilir tabii ama bunu iktidar kendi söylüyor. Biz söylemiyoruz. Neden söylüyor? İktidar mı kışkırtıyor sence? Yani o bölümde bir gariplik var. Behiye Çerkez günaydın, hayırlı sabahlar demiş. Günaydın Behiyeciğim, sevgilerimi gönderiyorum. Evet, yayını birazcık böyle hızlı hızlı okudum, tamamladım. Tamamladığımı düşünüyorum gazeteleri. Yani hemen hepsinde asgari ücret, açlık sınırı, insanların geçim derdi, geçimde ciddi anlamda zorlandıkları Vesaire var. Ama tüm bunlara rağmen biz bu ülkede yaşamaya devam edeceğiz. Biz ülkemizi terk etmeyeceğiz. Gençlerimiz için geleceği oluşturabilmeleri için, onlara önünde engelleri kaldırmak için hepimiz kendimizce gayret vereceğiz. Kimimiz bunu konuşarak yapacak, kimimiz haber yazarak yapacak, kimimiz çalıştığı yerlerde onlar için inşa edebilecekleri bir şeyler yapacak. Hepimiz bir yerden bir şey yapmak zorundayız. Çünkü hepimizin evladı bu ülkede. Günün sonunda hepimiz bu ülkenin evlatlarıyız. Bu ülke için çalışmaya devam edeceğiz. Ama bir şeyi değiştirmemiz lazım. Evet, savaştan çıkmış bir ülkede insanlar, toplum ve halk devlet için çalışır. Ama 40. yılını tamamlayan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti artık yurttaşı için çalışmalıdır. Bunu da unutmayalım. Tekrar görüşmek temennisiyle yarın sabah saat 9'da buradayım. Hoşçakalın.
Royal Marina Restoran Çiğdem Aydın'la Günaydın'ı sundu.